Bartın Milletvekilimiz Sayın Muhammed Rıza Yalçınkaya, bizim milletvekilimiz, hoş geldiniz. İstanbul Milletvekilimiz Emekli Müftü Sayın İhsan Özkes, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Ayşe Gülsün Bilgehan, Ankara Milletvekilimiz, hoş geldiniz efendim. Sayın Kadir Gökmen Öğüt, bizim bölge milletvekilimiz, hoş geldiniz, İstanbul Milletvekili. Sayın Ali Haydar Öner, eski Çankırı Valimiz, Isparta Milletvekilimiz, hoş geldiniz efendim. Sayın Faik Tünay, İstanbul Milletvekilimiz, sizler de hoş geldiniz efendim.
Karabük'e 2 yıldır gelip gidiyoruz. Karabük'ün sorunlarını yakından öğrenip mecliste dile getirmeye çalışıyoruz. Karabük'le ilgili bir araştırma önergesi verdik. Bu araştırma önergesini maalesef meclis henüz gündeme almadı. Gündeme aldığı zaman sanıyorum Karabük'ün sorunları daha derinlemesine mecliste görüşülebilecek. Değerli arkadaşlarım, değerli Karabüklüler, şimdi öncelikle sözüm başlamadan önce bu son 10 gündür İstanbul'da başlayıp bütün Türkiye'yi saran olaylarda bir kaza neticesinde de olsa hayatını kaybeden komiser arkadaşımıza ve 3 gencimize rahmet diliyorum. Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yaralılara da acil şifalar diliyorum. Şimdi sözümüze son 2-3 ayda Karabükspor'un düşme tehlikesinde olmasından dolayı içimizdeki ürpertiyle başlamak istiyorum. Karabükspor'umuz Fenerbahçe'yi yenerek ligde kaldı. Öncelikle onları tebrik ediyorum. Bütün Karabüklü hemşerilerimden de Karabükspor'a daha fazla destek olmalarını bekliyorum. Onu burada belirtmek istedim. Yine Karabükspor'u söylemişken spor bakımından, spor tesisleri bakımından çok eksik olan Karabük'te de hem sahanın bir an önce bitirilmesi, havuzun hizmete açılması, yine 10 yıldır söz verilen Keltepe'deki kayak tesislerinin açılmasını buradan bir daha bir daha devlet yetkililerine, hükümete uyarmış olalım. AKP'li milletvekili arkadaşlarımızı da burada tekrar uyaralım. Onların katkısını daha fazlası olmasını bekliyoruz. Onu söylemek istiyorum. Değerli arkadaşlarım, burada nüfusumuz azalıyor. Ama bu nüfus azalmasını çok hayırlı bir iş olarak yapılan Üniversitedeki 25 bin öğrenci kapattı. Ama biz bu 25 bin öğrencimize yeterli sosyal şartları sağlayabiliyor muyuz? Onu bilemiyorum. Bu yeterli sosyal şartları sağlayabilmek için onlara yetersiz olan sinema salonunun çoğaltılması, hiç olmayan tiyatro salonunun yapılması, bunun yanı sıra park ve bahçeler konusunda eksiklerinin bir an önce giderilmesi, sosyal yaşamın kuvvetlendirilmesini istiyorum. Yine bu öğrencilerin ulaşımla ilgili ve yurtla ilgili çok ciddi sorunları var. Ulaşımla ilgili sorunların yanı sıra bu yurt eksikliği 25 bin öğrencinin 8 bin kişilik yurda sahip olan Karabük'te ev kiralarını çok yükselttiğini, bunu Karabüklü'ye de olumsuz bir etkisi olduğunu görüyoruz. Onun için bir an önce buna da çözüm bulunmalı diye düşünüyorum. AVM hastalığı Karabük'te de var. İki AVM'miz hem AVM'ye giren pişman hem girmeyen pişman. AVM'ye girenler kira ödeyemiyor, girmeyenler dışarıda bu insanlarımızın, hemşerilerimizin AVM'lere girmesi yüzünden işsizlik sorunuyla karşı karşıya. Çok ciddi şekilde esnaflar dükkanlarını kapatıyorlar. Esnaflarımız sorunu tek değil. Burada esnaf arkadaşlarımızı 10 milletvekili arkadaşımızla birlikte dolaştık. Sıkıntıların çoğu aynı. Sıkıntıların en önemlisi bu AVM olmakla birlikte ucuzcu marketlerin çok pıtrak gibi açılmış olması. Bunun yanı sıra kent merkezinde 3-3,5 ay süren uzun süreli bir kermes var. Kermesler tamam kısa süreli yapıldığı zaman vatandaşımıza bir ilgi odağı oluyor ama uzun süreli olduğu zaman buradaki esnafımızı çok ciddi şekilde yıpratıyor. Yine esnafımızın çek yasasıyla ve iş güvenliği yasasıyla ilgili çok ciddi sıkıntıları var. En ufak bir berberin, en ufak bir esnafın artık iş güvenliği ve doktorla ilgili sıkıntıları olacak. 1 Temmuz'da başlayacak. Bu sıkıntıları hep birlikte yaşayacağız. Sabahleyin sanayi sitesine gittim. Sanayi sitesindekiler ağlıyor. Buradaki esnafımız aynı şekilde bu sıkıntılarını belirtiyor. Onun için bu konuda mecliste, hükümetle birlikte bir şeyler yapmamız gerektiğini düşünüyoruz. Yine Karabük biliyorsunuz İnönü tarafından kurulmuş Türkiye'nin ilk sanayi kentlerinden birisi. Rahmetli İnönü'nün aziz hatırasına burada saygılı davranılmasını ve büstünün mutlaka Karabük Kardemir'in önüne konması konusunda bir şeyimiz var, talebimiz var. Tamam büstü müzemizde ama Karabük Kardemir'in İnönü tarafından kurulduğunu bilmeyen binlerce hemşerimiz var. Onlara bunun hatırlatılması için onu özellikle bir daha burada rica ediyorum. Şimdi Karabük'e Demir Çelik'e bağlı olarak organize sanayilerimiz var. İkinci organize sanayi de kuruldu. Fakat 14 parsel sanayi sitesi maalesef yeterli olmadı buradaki sanayicilerimiz için. Onun altyapı yetersizliğiyle birlikte düzenlenmesini istiyoruz. Yine burada geçen yağmurda arkadaşlarımız bahsetti. Birçok yeri su basmış. Belediyenin altyapı yetersizliğini burada belirtmek istiyorum. Bu altyapı yetersizliğinin bir an önce yoluna koyulmasını bekliyoruz. Karabük'ün gerçekten Türkiye'nin ilk kentlerinden biri olan Karabük'ün eski kent hüviyetine tekrar tekrar kavuşmasını istiyoruz. Parkların, yeşil alanların, yaya yollarının tekrar düzeltilmesini, trafik sorununun hallolmasını istiyoruz. Yine burada bir sorunumuz da şu: devlet hastanesini biliyorsunuz üniversite hastanesi yaptılar. Doktorlar değişmedi. Üniversite hastanesinde ücretler değişti. Devlet hastanesindeki eski rakamlar üniversite hastanesi pozisyonuna geçti. Hizmette fark yok ama ücretlerde fark var. Vatandaşlarımız birkaç yıl öncesine kadar sağlık ücretsiz olarak görüyorlardı. Şimdi emeklimiz, vatandaşımız hastaneye gidiyor, orada bir para veriyor. Dönüyor geliyor eczanede ilaç alırken bir para veriyor. Artık insanlarımız ilaç alırken sadece ilaç parasını vermek istiyorlar. Devletten almak istemiyorlar çünkü çok daha pahalıya mal oluyor. O yüzden de hükümet yeni bir organizasyon yaptı. Reçetesiz ilaç vermeme konusunda eczaneleri zorluyorlar. Şimdi yine yerel sorunlarımızın en önemlilerinden birisi Safranbolu'daki turizmin, yani bu anlamda UNESCO'nun desteklediği bir ilçemizin gittikçe turizm bakımından zayıf hale geldiğini görüyoruz. Bunun birçok nedeni var ama nedenlerden birisi de kalma yerindeki sıkıntılar. Oradaki turizme yönelik olarak gelen insanların sosyal anlamda burada kalmasını gerektirecek bir şey bulamamalarından kaynaklanıyor. İnsanlar buradan Amasra'ya gitmek zorunda kalıyor. Amasra'da geceliyor. Geceleme olmayan turizmin de turizme hiçbir katkısı yok. Gelip burada ancak çerez alıyorlar, bisküvit alıyorlar. O kadar şey yapıyor. Onun için Safranbolu dünya kenti olan, dünya mirası olan Safranbolu'muzun biraz daha turizm bakımından geliştirilmesini istiyoruz. Sevindirici bir haber. Orada arkadaşlarımız belediye bir amfiteyatro yapıyor ama amfiteyatro öncelikle hayırlı olsun, bir an önce de yapılmasını istiyoruz. Fakat amfiteyatronun orada olan Atatürk anıtının kaldırılmış olduğunu görüyoruz. Bunun en uygun bir şekilde Karabük'ümüzün en görünen bir, Safranbolu'muzun en görünen bir yerine tekrar konmasını istiyoruz. Bunu niye söylüyorum?
Yüzevler'deki Atatürk İlkokulu yıkıldıktan sonra maalesef adı değiştirildi. Yeni yapılan okula Atatürk adı verilmekten imtina edildi. Bunların kasıtlı mı kasıtsız mı olduğu konusunda bir şey söylemiyorum ama vatandaş olarak, milletvekili olarak biz bunu uyarmak zorunda olduğumuzu düşünüyorum. Değerli arkadaşlarım, bu Karabük'ü söyledikten sonra, Safranbolu'yu söyledikten sonra yine Bartın yolumuzun hala 2 yıldır bizim bütün çabalarımıza rağmen herhangi bir şekilde yoluna girmediğini, oranın aynı olumsuzlukların devam ettiğini, virajlı ve bakımsız yolların devam ettiğini görüyoruz. Bir an önce burada düzeltilmeli. Filyos limanına gidecek bir yolun ağır vasıtalar için ayrı bir yol olarak Yortan üstünden yapılmasını talep ediyoruz. Bu Karabük'teki ulaşım problemi çok ciddi bir problem. Öğrencilerimiz maalesef ulaşımda çok ciddi zorluklar çekiyor. Üst geçit konusunda hala yapılamayan bir üst geçit var. Bunun yanı sıra emeklilerimiz işsizlere baktığı için emeklilerimiz minibüse bile doğru dürüst binemiyorlar. Minibüslerin yetersizliği ayrı bir sorun. Yine emeklilerimizin geçim zorluğu, yani burası bir emekli kenti. Emeklilerimizin geçim zorluğu çok had safhada. Yine en büyük sanayi kentlerinden biri olan Karabük'te maalesef işsizlik %11-12'lerde. O da açık işsizlik. Gizli işsizliği söylemiyoruz. Açık işsizlik %11-12 boyutlarında. Bu da 22 bin kişi yapar. Bu 22 bin kişinin işsizliğinin çözüm olması, işsizliğine bir çözüm gerekir diye düşünüyoruz. Bu işsizliğin yanı sıra Türkiye'nin her tarafında olduğu gibi Suriyeli göçmenleri de buraya getiriyorlar, mültecileri de buraya getiriyorlar. Bunun amacı ne? Burada seçimlerde bir şeyler mi hazırlamak yoksa ucuz iş gücü mü olsun demek? Onu da bilemiyoruz. Bu Suriyeliler konusunda da halka bir şeyler anlatılması gerektiğini söylüyoruz. Suriyeliler, göçmenler başımızın tacı, komşularımız ama böyle parça parça bir yerlere hedef olarak dağıtılması da bizim açımızdan çok iç açıcı değil. Yani amaçlarının ne olduğunu bilemiyoruz maalesef.